Кӧк ӧлӧҥниҥ бажынаҥ узуп јизези кандый не, мӧҥкӱ суулу Алтайдаҥ амзап јӱрзе кандый не, ак ӧлӧҥниҥ бажынаҥ ӱзӱп јизези кандый не, аржан суулу Алтайдаҥ амзап јӱрзе кандый не.
Herkese esenlikler. Bu videodaki konumuz Türkçü milliyetçi mahkumlara özgürlük. Bu videoda sadece bir fikrimi paylaşacağım. Demek istediğim şu. Geçen haberi biliyorsunuz. AlaattinÇakıcı dışarı çıktı. Bence iyi bir şeydir. Keşke diğer Türkçü milliyetçiler de dışarı salınsa da toplum biraz <laughs> teröristlerden korunsa, rahatlasa psikolojik olarak. Çünkü İstanbul'a bakıyorsun, birçok hain, bölücü, terörist ya aramızda yaşıyor, ya sokaklarda geziniyor, ya da işte terör örgütleri için para topluyorlar vesaire vesaire. Bunlara karşı kim mücadele edecek bir şey olursa? Tamam, polis, asker var. Ama polis, asker de genelde milliyetçi, Türkçü adamlardan oluşuyor. Şimdi vatanımız için, devletimiz için tehlike olduğu zaman en başta bu adamlar savaşacaktır. Yani Türkçüler, milliyetçiler en başta vatan için saflara duracaktır. O yüzden bu tür adamların dışarıda olması gerekiyor. Hükümet de bunu biliyor tabii ki. İçeride milliyetçi adam yatacağına terörist, bölücü yatsın ama milliyetçi dışarıda olsun. Böylesi daha adaletli ve daha mantıklıdır. Ülkemizi bölmek isteyen, sevmeyen, propaganda yapan, eylem yapanlar kesinlikle tabii ki de içeride olmalıdır. Ama aksine vatanını seven, vatanı için her an herhangi bir tehlikede silah altında duracak adam, yani Türkçü milliyetçi adamı dışarıda tutmak gerekiyor. Yarın öbür gün bu adam bu vatan için silah altında duracaktır. Fikrim buydu arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikrinizi paylaşabilirsiniz. Bizi, videoyu beğenmeyi ve altına yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Esenlikler.